Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere nasıl YouTube thumbnail yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle şunu kapatayım. Bunlar tam başlıyordum. Dedim bari anlatayım dedim. Daha kendi videomun thumbnail'ini yapacağım. Öncelikle bir tane kendinize wallpaper bulun. Ben wallpaper yazıp şunu buldum mesela, hoşuma gitti. Resmi kopyala dedim. C T R L V yaptım. C T R L T yaptım. Alta basılı tutup bunu şöyle büyüttü. Fark etmez ne kadar büyüttünüz. Tamam dedim. Şimdi soldan, sol üstten filtre, bulanıklaştır. Gauss bulanıklığını seçiyoruz ve böyle önce bunu şöyle biraz bulanıklaştırıyoruz. Tek artı, tekrar filtre bulanıklaştır. Bu sefer hareket bulanıklığı diyoruz. Şunu şöyle açısını elli elli beş yapın. Ve uzaklığında şöyle on üç falan yapın. Tamam dedik. Ve yeni bir katman oluşturduk. Sonra kovaya aldık. Siyah seçtik. Şöyle en alt sol alttan siyah seçtik. Bir kere tıkladık. Şuradan da opaklığını yüzde yetmiş yapalım. Aynen yetmiş yaptık. Sonra şimdi thumbnail'imizin önce yazısını yazalım. Aynen. Mesela benim yap, atacağım video şu. Ee, bunu atacağım. Nasıl e, şey diye adı neydi? Instagram sayfaları için logo yapımı. Şöyle yazalım hemen. Önce en üstte Instagram sayfaları yazalım. Geri kalanı aşağı yazarız. Şuraya iki kere tıkladım. Şunu bir beyaz yaptım. Aynen. Sonra bunda yazı fontunu istediğiniz yapabilirsiniz. Ben şu an şuradan bir tane bakayım. Bu değil. Şu yazı fontunu şundan alacağım. Şu yazı fontunu kullanacağım. Onda yazısı neredeydi? Aynen. Bunun yazı şeyi neymiş? Lucky Sky'mış. Aynen. Katman stilinde kopyalayalım şöyle. Bu ne işiyor derseniz, ne işe yarıyor da bunun efektlerini kopyalıyor işte. Şuna iki kere tıklayalım. Bakalım belki bize böyle güzel olur. İki kere tıklamayalım. Katman stili yapıştır, yapıştıra bastım. Bunu Lucky Sky yapacağım. Aynen şöyle. C T R L T altla şöyle büyüttüm. Yazı büyük olsun ki görünsün. Aslında böyle de çok güzel olmadı ama.
Şunlara bakayım. Konturunu çok abartmışlar. Konturunu biraz daha şey yapayım, kısayım ben. Ve belki buna degrade kaplama verebiliriz. Degrade. Bunu da şöyle bir şey yapsak. Konturu kapatsak değil. İç işi bunu. Niye bu böyle oldu ya? Rengi değişik oldu. Bunu da turuncuya yakın bir şey yapalım. Olmadı böyle ya. Dış işime vereyim şunu. Arkası şöyle parlasın. Renk kaplama yapsak. Aynen böyle daha güzel. Yeni bir katman oluşturdum. Şuraya için yazıyorum. Şunun katman stiline kopyala yapıyorum aynısı olabilmesi için. Sonra buna geliyorum. Katman stilini yapıştır diyorum. C T R L T yapıyorum. Alta basılı tutup şunu şöyle biraz da şöyle yapsak. Böyle olsa iyi midir? İçin. Ye kat. Bunu aslında şey yapabiliriz. C T R L bu seçilirken C T R L J yapıp altına aynısını kopyalarsınız. Şöyle alırsınız. İki kere basarsınız. Şöyle yaparsınız. Aynı şey işte. Logo yapımı diyoruz. Tabi bunun biraz şöyle yapalım. Aynen. Böyle iyi midir? Daha şunu da biraz büyütürüz. Şu içinde biraz ortaya alalım. Biraz da büyütelim. Sonra benim Instagram sayfası için bir tane yaptım. Onu bir bulayım. Şöyle yapacağız onu. Böyle yeni katmanı oluşturdum. Masa üstüne almak için. Yerleştir dedim. Masa üstüne geldim. Onu bulmam biraz uzun sürebilir ama. Onu bulayım. Ha şu. Bunu yaptım videoda. Bunu alıyorum. Şöyle biraz yamultuyorum. Alta basılı tutup şöyle küçültüyorum.
Biraz daha şöyle yaparsak. Kim şöyle. Bak bir de şunu şöyle bir şey yapacağız. Ok yapacağız buna. Okları da ben same pack'ini vermiştim önceki videoda. Şu olur. Değil. Bu değil. Bu değil. Aynen şunu koyalım. Şunu alacağım. Şöyle. Yönünü değiştireceğim. Şöyle yapacağım. Bunda şey yapıyorum. C T R L Shift'e basılı tutup şöyle yön veriyorum. Neden sustum da anlamadım. Aynen. Şunu biraz şöyle küçültürsem. Bence yani şunu da altına alırsam bence olur böyle. Sonra bir de bunlara şey ekleyeceğiz. Şu yeni aldığımız şu fotoğrafa biraz dış ışıma verelim. Aynen. İç ışıma verelim. Kontur vermeye gerek yok. Tamam diyelim. Şu okumuza dış ışıma verelim. Kontur versek buna. Konturunu da ha, şöyle yapsak. Aynen, dış ışımasını da arttırsak biraz. Tamam. Böyle daha güzel oldu. Şimdi en üstte yeni bir katman oluşturdum. Şimdi buna biraz şey vereceğiz. E- Etrafına şey renk vereceğiz. Şöyle sarıyı aldım. Sarıyı almasam mı? Kırmızı aldım. Aynen, çünkü sarımız var bizim. Şey şimdi alta basılı tutup sağ tıkla onu sağa doğru götürüp büyüttüm. Daha bunu şöyle yapın. Şöyle küçültelim. Aynen. Ne diyor bu ya?
Bir şey anlamadım. Şöyle etrafına şöyle etrafına gördüğünüz gibi şey verdik. Boya verdik. Tabi bu kadar kalmayacak. Opaklığını biraz kısıyoruz şöyle. Yeni bir tane daha ekliyoruz. Bu sefer de beyazı alıyorum. Üstten böyle beyaz veriyorum. Alttan da veriyorum. Aynen. Bunun opaklığını da kısıyorum. Sonra e, yeni bir şey alacağız. Same pack'imizden. Bu sefer şu lights'lara girdim. Yok, lights değil, pardon. Particles. Particles'tan şunu alıyorum aynen. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Aldım. Şimdi bunu şunların altına alıyorum. Şu yazıları falan altına aldım. Aynen. Sonra bunun opaklığını biraz kısıyorum. Ve gördüğünüz gibi bence çok güzel küçük thumbnail oldu. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana abone olmayı, kanalıma daha doğrusu, Instagram sayfamı yani logocum alt P P'yi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.